Ankebut elli bir. Kendilerine okunan kitabı sana indirmemiz onlara yetmedi mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bize Kur'an yeter diyenlerin kendilerine delil olarak kullanabileceklerini sandıkları klasik delil olarak getirdikleri Ankebut suresi elli birinci ayet. Öncelikle ayete bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evelem yekfihim enna enzelna aleykel kitabe yutla aleyhim. Kendilerine okunan sana indirdiğimiz bu kitap onlara yetmedi mi? Bu ayeti bu arkadaş burada ne yapıyor? Bağlamından koparıyor. Bu ayeti burada bağlamından koparıyorsun. Çünkü bu ayeti tek başına yorumlayamazsın. Bir önceki ayetle beraber yorumlaman gerekir. Bu ayeti bağlamından koparmanın iki nedeni olabilir. Bir, ya bir önceki ayeti okumadın, sadece bu ayeti açtın, okudun ve yorumladın. İki, kasten yapıyorsun. Eğer bir önceki ayeti okumadan sadece bu ayeti yorumladıysan bu cehaletindendir. Eğer kasten yapıyorsan bu da ihanetindendir. Bir önceki ayete bakalım. Ankebut suresi ellinci ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâlu levlâ unzile aleyhi âyâtun min rabbih. Müşrikler dediler ki ona, yani Muhammed Aleyhisselam'a Rabbi tarafından mucizeler verilmeli değil miydi? Şimdi diyeceksin ki klasik itirazını yapacaksın. Bize Kur'an yeter diyenlerin klasik itirazıdır çünkü. Orada ayet kelimesi geçiyor, mucize kelimesi geçmiyor diyeceksin. Bir ayet kelimesinin iki manası vardır. Bir Kur'an ayetleri, iki mucize demektir. Sana burada mucize manasında kullanıldığını şu akli delille gösterelim inşallah. Bir, manasının şöyle olduğunu varsayalım. Ona, yani Muhammed Aleyhisselam'a Rabbi tarafından ayetler indirilmeli değil miydi? Ayetler verilmeli değil miydi? Manasını varsayalım. Şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gidiyor müşriklere ve diyor ki Allah'tan size ayetler getirdim. Müşrikler şöyle mi diyecek? Sana Rabbin tarafından ayetler verilmeli değil miydi? Zaten ayet getiriyor. İki. Şöyle düşünürsek ayetin manasını, ki öyledir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gidiyor müşriklere ve diyor ki size Allah tarafından ayet getirdim. Sana Rabbin tarafından mucizeler verilmeli değil miydi? Kendilerince, müşrikler tarafından kendilerince mantıklı bir soru onlara göre. Kul de ki innemel ayatu indallah, muhakkak ki mucizeler Allah katındadır ve innemâ ene nezîrun mubîn, ve ben apaçık bir uyarıcıyım. Evelem yekfihim, onlara yetmedi mi? Yani onlara mucize olarak yetmedi mi? Enna enzelna aleykel kitabe yutla aleyhim.